Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sizi buraya göstereceğim ama ev sürpriz. İlk önce size havuzu göstereceğim. Biraz biraz size. Evet. Gibi havuz ama birazcık kirli böyle. Çok kirli. Gördüğünüz gibi. Mangal yerini göstereceğim şimdi. Burası mangal yeri.
<laughs>
Burası mangal yeri. Mangal yapıyoruz. Burada en tatlı çocuğumuz, burada en tatlı çocuğumuz var. Alişko. Alişko Evet. Şimdi size buraları göstereceğim. Burası bildiğiniz gibi hazır söylemiştim. Şimdi dağlara gidiyoruz. Evet, bildiğiniz gibi çiftlik. Burada köpekler var. İnşallah.
Nermin arı var, arı gel burada. Burası da sürpriz olsun size. Orayı en son gösterelim.
Tamam. Bu, burası bildiğiniz gibi tuvalet ama içeride bir tane daha tuvalet.
Şimdi. Ama sürprizi göstermiyorduk Nermin. Hadi önden gitsen ben de seni çekeyim.
Oh. Tamam.
Aa, arka bahçemizi unuttuk. Hadi arka bahçemize gidelim. Gel bakalım.
İyi gitmedin.
Şimdi arkadaşlar kiraz topladığımız ve nenemin topladığı yere gidelim.
Silah.
Nermin öne çık.
Evet.
Hadi Nermin.
Silah topladığımız nerede?
Burası bizim arka bahçemiz arkadaşlar.
Evet.
Burada ay çiçeklerimiz vardı şu gördüğünüz yerde.
Vardı ama vardı ama vardı ama çıkacaklar.
Yem. Kışta çıkıyordu.
Değil mi?
Evet çıkacak. Hadi şimdi nenemi bulacağız yarım saat.
Aa, Ali kardeşimizi göstermiyor musun?
Aa, kayısı ağacımızı da.
Burası çarşı.
Nermin pijamanı ters giymişsin.
Burası da çarşı.
Ay çok güzel görünüyor. Alayım mı sence bir tane kız?
Ay, ama yıkacağım. Evet, şimdi benim
Ay evet. Fare.
Yemeğimiz pişti.
O ne?
Efendi Hazretleri yemek ister misiniz?
Yok istemem. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi olgunlaşmış da değil. Hadi ilerle bakalım Nermin.
Şurada bir, aa, bakın burada çiçeklerimiz.
Aa Nermin polenleri dilek tutarak üflemek ister misin?
Evet.
Şuradaki poleni al bakalım.
Nasıl aldı? Alın.
Ne diliyorsun? Bir milyon abone olmak.
Dünyanın dünyanın bin, bin abonesini alması.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nermin'in hayali bin abone olmak.
Lütfen abone olur musunuz?
Şimdi Nermin <laughs> şimdi ilerleyelim. Geç bakalım.
Arkadaşlar kanalıma çok abone olmuşum. Çok mutluyum ama birazcık da bir sürü abone, abone olmuşum. Bakın burada bir
Ay böcekler var. Kaç kaç. Ay.
arkadaşlar size buraya gelmeyeceğiz.
Evet burası çağla ağacımız.
Evet, sonra aldı.
Göstereyim. Şimdi arkadaşlar kirazları da en son göstereyim çünkü vakit olmuyor. Vakitimiz çok az. Hadi gidelim.
Kiraz.
Ne, Ali sen de elimi tut.
Alişkom dünyanın en tatlı çocuğu.
Hadi ilerle bakalım Nermin. Ben sizi çekmekte zorlanıyorum. Hadi evi gösterelim.
Evet.
Madem ki o kadar beklediniz.
Evet.
Sakın kaydırmayın arkadaşlar. Videonun sonunda çok eğlenceli şeyler olacak.
Evet. Evet.
Hadi ilerleyelim.
Evet. Sürprizleri göstereceğiz size.
Evet. Koş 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 sonuna kadar. Koş Ali hadi hadi.